15 Temmuz Mağduru Asker Hakları Komisyonu olarak ast rütbeli askerlerin maruz kaldığı hukuksuzluklara dikkat çekmek ve adalet taleplerini dile getirmek amacıyla bu basın açıklamasını sunuyoruz. 15 Temmuz 2016 darbe girişimiyle ilgili olarak açılan çeşitli davalarda yüzlerce er, erbaş, askeri öğrenci, kursiyer subay, astsubay ve uzman çavuş gibi ast rütbeli asker 7 yılı aşkın süredir tutuklu ve ağır cezalara çarptırıldı. Davalar incelendiğinde bu genç askerlerin konusu suç teşkil etmeyen bütün emirleri yerine getirmek dışında bir eylemde bulunmadığı anlaşılmaktadır. Ancak mahkemeler bireysel inceleme yapmadan toplu yargılamalar yaparak yüzlerce gencin hayatını hiçe saymıştır. Emir komuta zincirinin en altında bulundukları ve tecrübesizlikleri göz önünde alındığında ast rütbeli askerlerin darbenin faili değil, tam aksine mağdurları oldukları açıkça ortadadır. Ast rütbeli askerlerin askeri hiyerarşinin en altında bulunmaları ve genellikle emir verme yetisine sahip olmamaları nedeniyle üzerlerine atılan suçlamaların askeri gereklilikler, somut olaylar, vicdan ve evrensel hukuk ilkeleri temelinde yeniden değerlendirilmesi elzemdir. 15 Temmuz 2016'da 20'li yaşlarının başında bulunan bu genç ve deneyimsiz askerler, 7 yılı aşkın süredir özgürlüklerinden mahrum bir şekilde hayatlarını sürdürmeye çalışmaktadır. Olayların gerçek yüzünü bilmeksizin rutin görevlerini yerine getirirken suçlu konumunda değerlendirilmiş ve ağır insan hakları ihlallerine maruz kalmışlardır. Özgürlüklerinden mahrum kalmalarının yanı sıra birçoğu tutuklu bulundukları süreçte başta sağlık ve eğitim olmak üzere birçok haklarından mahrum edilmiş, cezaevi koşullarında sayısız hak ihlallerine maruz kalmışlardır. Ayrıca hali hazırda birçok tutuklu genç rızaları dışında ailelerin ikamet ettiği şehirlerden uzak yerlere nakledilmiş olup aileleri ile görüş haklarına dolaylı kısıtlamalar getirilmiştir. Bu durum tutuklu yakınlarını da maddi, manevi büyük zorluklarla karşı karşıya bırakmıştır. Yargıtay'ın verilen ağır cezaları birer birer onaması ile birlikte verilen bu hukuksuz ve adaletsiz kararlar telafisi mümkün olmayan sonuçlar doğurmaktadır. Ast rütbeli askerlerin maruz kaldığı bu durum hukuken ve vicdanen doğru değildir. Kamuoyundan 15 Temmuz Mağduru Asker Hakları Komisyonu'nun çabalarına destek olmalarını ve gençlerimizin hakları için birlikte mücadele etmelerini bekliyoruz. Bizler 15 Temmuz Mağduru Asker Hakları Komisyonu olarak ast rütbeli genç askerlerin yaşadıkları haksızlıklara kalıcı çözüm bulunup özgürlüklerine kavuşana kadar sorunlarını dile getirmeye, bu haksızlıkları duyurmaya devam edeceğiz. 15 Temmuz Mağduru Asker Hakları Komisyonu.